Mesele öyle Can Atalay meselesi falan filan değildir. Mesele birinin kin davası, kan davası uğruna kendi yetkilerini aldığı bu anayasanın bir maddesini hiçe sayma meselesidir. O madde bugün 153. maddedir. Buradaki tehlike şudur. Bugün 153. maddeyi yırtıp atılmasına ses çıkarmazsanız bir gün gelirler 75. maddeyi yırtıp atarlar. Artık biz milletvekili, Sayın Bahçeli milletvekili, MHP'liler milletvekili, AK Parti grubu milletvekili falan olmaz. Bugün Anayasa Mahkemesi yok hükmündeyse yarın 75'i yırtıp atarlar, Millet Meclisi yok hükmündedir. Bir gün sen bunu yaptın diye bundan cesaret alan biri bence de 101 yok hükmünde der, Cumhurbaşkanı yok hükmündedir. Yapılan iş bindiği dalı kesmektir. Yapılan iş hepimizin meşruiyetini tartışmaya açmaktır. Yapılan iş varlığımızı borçlu olduğumuz ve bakmayın bunlar değiştirince turkuazını da bastılar da kafalarına atınca rengini düzelttiler. Rengini bayraktan alan anayasayı tartışmaya açmaktır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bu toplumun ortak toplum sözleşmesidir. Sınırları korumak da, o sınırları koruyan Mehmetçik de, silahlı kuvvetler de, ülke savaşa girse ülkeyi koruyan asker de, asayişimizi sağlayan polis de, öğrencimizi, evladımızı okutan öğretmen de, hastamıza bakan doktor da, ilacını veren eczacı da, bizi günü gelince savunan avukat da yetkisini bu anayasadan almaktadır. Anayasa yoksa devlet yoktur. Devlet yoksa düzen yoktur. Bir ülkede iktidar, ama en çok iktidar devleti ve düzeni savunmak durumundadır.